yirmi yılda on üç bin dombra usta Almas Mustafa Kazakistan'ın geleneksel müzik aletlerinden olan dombra yapımıyla uğraşıyor. Onun ifadesine göre iyi bir dombra sesi elde etmek için ruhunuzu katmanız ve sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü bir enstrümanın yapımı aylar, bazen de yıllar alıyor. Süreç oldukça zahmetli. Gövdenin oyulması, zımparalanması, yapıştırılması, tellerin gerilmesi gerekiyor. Mesela bu dombra ustanın beş yıldır yapımını sürdürdüğü bir parça. Bu eşsiz örneğin kenarlarını ustanın Yakutistan'dan getirdiği mamut kemikleriyle süslemeyi planladığı belirtiliyor. Bu kırk bin yıllık kemikler, onları buraya yerleştireceğim. Daha önce kimse mamut kemiğiyle böyle bir şey yapmadı. Kazakistan'da dört tür dombra bulunuyor. Onlar şekillerine göre birbirinden ayrılıyor.
Мынау тамшы формасы. Бұл Батыс Қазақстан. Осы форманың негізінде
Bu şekilde damla denir, genelde Batı Kazakistan'da çalınır. Ahmet Jubanov benzerini çalmış. Bu ise kaşık şeklindeki ardıç ağacından yapılmış klasik kırk sekiz numara dombradır. Kokusunu hissediyor musunuz?
ағаштан құралып жасалған. Кәдімгі қазір біздің ойнап жүрген классикалық домбыра.
Ustanın koleksiyonunda göze çarpan örnekler de var. Örneğin bu dombra Almas'ın yaptığı yüzüncü enstrüman. Onu yirmi yıl önce yapmıştır. Üzerinde kabartma ve oymalar bulunuyor. Usta bu enstrümanın sesinin insanı büyülediğini, bozkırla birlikte şarkı söylediğini belirtiyor. Ustalığının sınırın her enstrümanı yaparken malzemeyi yürekle hissetmek olduğunu söylüyor. Ağaç bazen sessiz kalır, bazen ise hemen ses verir. Bazı tahtaları usta yıllarca saklar. Bu arada Almas Mustafa gelecekte bir ulusal müzik aletleri müzesi açmayı planlıyor.